Son olarak En-Nesyri'yi kadrosuna katan sarı lacivertliler, Sassuolo forması giyen Armand Lauriente'yi gündemine almıştı. İtalyan kulübü, transferi doğrularken, yıldız oyuncu için beklediği ücreti açıkladı. Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalmayı hedefleyen sarı lacivertliler, transfer çalışmalarına hız verdi.
Nasıl olduğunu tam bilmiyorum.
Allan Saint-Maximin'i kadrosuna katan Fenerbahçe, kanat bölgesine bir takviye daha yapmak için harekete geçti. Sassuolo C E O'su Giovanni Carnevali, Armand Lauriente için Fenerbahçe ile görüştüklerini doğruladı. Sky Sports'a konuşan Carnevali, rakamların ötesinde, Lauriente'yi isteyen kulüplere çok bağlı. Marsilya'nın yanı sıra, ilk harekete geçenlerden biri olan Mourinho'nun Fenerbahçe'si de var. Ancak bizim için önemli olan bu oyuncunun değerini de düşünmemiz gerekiyor. Birçok olasılık var. Bir rakam söyleyebilir misiniz? Bilmiyorum. Yaklaşık on beş veya yirmi milyon euro olabilir. Bu rakamın doğru olduğunu düşünüyoruz ama oyuncuyu tutmak için bu ekonomik sonuçtan vazgeçmeyi neredeyse tercih ederdim, dedi. Daha fazla transferden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup zili açmayı unutmayın. İyi günler dileriz.